Evet, Adana Valisi Hüseyin Avni Coş'un vatandaşa küfür etmesinin yankıları sürüyor dedik. Bu tartışmalar son günlerde Türkiye'de bir valiler tartışmasını da beraberinde getirdi sayın seyirciler. Adana Valisi Coş'un o küfür etmesiyle sonuçlanan süreç aslında valinin bugüne kadar gösterdiği hükümet yanlısı tavırlarının da bir sonucu. Zira Adana'da 10 Kasım törenlerinde valiye gösterilen tepki aslında hükümete gösterilen tepkiydi. Çünkü Adana valisinin başbakanın her açıklamasını talimat gibi algılayıp harekete geçmesi yurttaşların tepkisine neden oluyordu. Son olarak yine Erdoğan'ın kızlı erkekli açıklamaları üzerine hatırlayacaksınız Vali Coş bunun kendileri için bir talimat olduğunu ve çalışmaları başlatacaklarını söylemişti. İşte bütün bu tartışmalar Türkiye'de vali kimi temsil eder? Hükümeti mi, devleti mi? Başbakanın iç kamuoyuna yönelik her açıklaması valiler için bir talimat mıdır? Bu tartışmaları beraberinde getirdi. Konuşuluyor, yorumlar yapılıyor, değerlendirmeler yapılıyor. Biz de eski Isparta Valisi, Cumhuriyet Halk Partisi Isparta Milletvekili Sayın Ali Haydar Öner'le konuşacağız bu konuyu. Sayın Öner Ankara'da stüdyo konuğum. Efendim hoş geldiniz yayınımıza, iyi günler diliyorum.
Çok teşekkürler Sayın Öntaş. İyi günler, iyi yayınlar efendim.
Teşekkür ediyorum. Şimdi ben özetledim durumu. Yani Adana Valisi Hüseyin Avni Coş'un tavırları, son dönemlerdeki çıkışları nedeniyle bir valiler tartışması var gündemimizde. Siz de uzun bir dönem Türkiye'de valilik yaptınız. Dolayısıyla şimdi devleti mi temsil eder, hükümeti mi temsil eder, valinin yetkileri nedir, kime bağlıdır, neyle sınırlıdır? Bunlara biraz açıklık getirebilir misiniz lütfen?
Efendim, mülki idare amirleri diye tanımladığımız bir hizmet sınıfı var. Bu hizmet sınıfının içinde kaymakamlar, vali yardımcıları ve valiler var. Bir de kaymakam adayları bu hizmet sınıfının içine mesleklerin başında alınmış olurlar. Kaymakamlar hükümetleri, Sayın Başbakanı ve bakanları ayrı ayrı temsil ederler. Kaymakamlar Sayın Başbakan'ın, bakanların, hükümetin idari, iktisadi ve hukuki temsilcisidirler. Valilerin biraz değişik konumları vardır. Valiler Sayın Başbakan'ın, bakanların ayrı ayrı temsilcisi oldukları kadar Sayın Cumhurbaşkanı'nın da devletin de temsilcisidirler. Bu nedenle bildiğiniz gibi Ay Yıldızlı Albayrak Sayın Cumhurbaşkanı'nın makamında, makam otosunda özellikle yer alır. Türkiye'de her yerde Ay Yıldızlı Albayrağı makam otosunda taşıyan tek makam sahibi Sayın Cumhurbaşkanı'dır. Onun dışında valiler yurt içinde kendi illerinde Sayın Cumhurbaşkanı'nı devleti temsilen ay yıldızlı al bayrağı taşıma onuruna sahiptirler. Valiler devletin iktisadi, idari, hukuki ve siyasi temsilcisidirler. O nedenle valiler yurt içindeki illerinde, sayın büyükelçiler de yurt dışında ülkemizi temsil ettikleri ülkelerde devleti ve hükümeti birlikte temsil ederler efendim.
Ve orada ince bir çizgi var. Hükümeti temsil etmekle hükmeden, yani iktidarda olan siyasi partiyi temsil etmek arasında herhalde bir çizgi var, ince bir çizgi. Şimdi acaba Türkiye'deki bu tartışmanın nedeni bundan mı kaynaklanıyor? Yani valiler bir siyasi partiye yakın durdukları için, hani daha somut konuşacak olursak, evet hükümeti temsil ediyor ama AKP'nin politikalarına onay verdikleri için ya da AKP'ye yakın durdukları için mi eleştiriyorlar şu dönemde?
Efendim, demokratik hayatın vazgeçilmez unsurları olan siyasal partiler yarışırlar. Bu yarıştan sonra halktan yetki alan partiler mecliste hükümet kurarlar, mecliste güven oylamasına giderler ve hükümetler bu şekilde oluşur. Valiler de siyasi partileri değil, meclisten güven oyu alan hükümetlerin programlarını uygulamakla yükümlüdürler. Aynı şekilde yetkili makamların yasal emirlerini uygularlar. Yasal olmayan emirler eğer konuları suç teşkil etmiyor ise yazılı verilmek kaydıyla emri verenin sorumluluğu altında uygulanabilir. Ancak konusu suç teşkil eden emirler yazılı da verse, sözlü de verse uygulayanı yükümlülükten, sorumluluktan kurtarmaz. O nedenle valiler hükümetlerin ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın emirlerini, yasal emirlerini yerine getirmekle yükümlüdürler. Sayın Başbakan'ın ağzından bir söz çıktı. Bakanlardan herhangi biri herhangi bir konuda talimat verdi diye uygulanamaz. Sadece hükümetlerin de değil, yetkili kurulların kararlarını da yasal olmaları halinde uygulamakla yükümlüdürler. Mülki idare amirleri, yani valiler ve kaymakamlar.
Evet, ama tabii şimdi bu dönem itibariyle baktığımızda mesela,
Dolayısıyla valilerin ve kaymakamların emrindeki diğer kuruluşlar da aynı yükümlülükle karşı karşıyadırlar.
evet. Şimdi şöyle vali örnekleri görüyoruz. Yani mesela işte kömür, makarna gibi dağıtımların başında duran o araçların, o dağıtımı gerçekleştiren araçları bizzat yöneten valiler gördük. İşte AKP'nin açıkladığı paketlere de açılım paketlerini savunan Açılış programlarını buna alet eden valiler gördük. Adana valisi gibi işte başbakanın ağzından hani kızlı erkekli öğrencilerin bir arada yaşamasına müsaade etmeyeceğiz açıklaması çıkar çıkmaz bunu talimat olarak algılayıp biz zaten çalışmaları yapıyoruz. Bu başbakanın açıklamalarını da talimat olarak algılayıp bu çalışmaları hızlandıracağız yönünde açıklamalar yapan valiler var. Şimdi bunun nedeni nedir? Yani siz de AKP döneminde valilik yaptınız. Bir baskı hissediyor musunuz üzerinize görev yaparken? Sadece AKP için söylemek doğru olmaz belki. Hani hükümetlerin valiler üzerinde bu anlamda bir baskısı mı var ki valiler böyle bu tür uygulamalara mecbur kalıyor ya da kendilerini böyle uygulamalar içerisinde buluyorlar?
Efendim, öncelikle vali kavramı üzerinde durmak lazım. Vali kavramı çok yüce bir kavram.
Hı hı.
Sevk ve idare anlamında çok özel anlamı olan bir kavram. Yani valiler milletin hizmetkarıdırlar. Bu hizmetlerini vakar içinde saygınlıkla bağdaşacak şekilde yerine getirirler. Vali kömür dağıtabilir, dağıttırabilir. Ama zorunlu ise kendisi taşır. Ama zorunlu değilse, kamyonu varsa, görevlisi varsa, dağıtım sorumlusu varsa niye işgüzarlık olsun diye vali kendi sırtında kömür taşısın? Bu popülizm olarak adlandırılacak bir tavırdır ama hiçbir başka imkan yoksa vali kömürü bir yoksul yurttaşın evine sırtıyla da taşıyabilir. Devlet memuru için de aynı şey söz konusudur. Devlet memurları biliyorsunuz yemin ederler tarafsız davranacaklarına, hiçbir siyasi görüş, felsefi inanç, düşünce, dini inanç farkı gözetmeksizin hizmet vereceklerine dair söz vermişlerdir. Ancak son zamanlarda moda değişti. Hükümetten yana olan, daha doğrusu hükümet partisinin görüşlerinden yana olanlar kollanır oldu. Hükümet partisinin emrinde olmayanlar, yandaş olmayanlar sadece valiler, kaymakamlar değil, gazeteciler, iş adamları, yargı mensupları, hatta Türk Silahlı Kuvvetleri mensupları hangi akıbetlerle karşı karşıya kaldılar? Kamuoyunun yüksek takdirleri bu değerlendirmeleri yapıyor.
Tabii bir de şimdi yeni yasal düzenlemeler de var zannediyorum. Yanlışsam düzeltin. Hani devlet memuru olmanın belli kuralları, belli yasal düzenlemeleri var.
Bir yasal çerçevesi vardı ama valiler herhalde bunun dışında bırakıldı değil mi? Daha serbest hale getirildi vali atanması. Yani herhangi bir kişi de vali olarak atanabiliyor şimdi, tıpkı büyükelçilerdeki düzenleme gibi.
Evet, çok doğru söylüyorsunuz Sayın Öntaş. Valiler istisnai memuriyetlerdir. Yani herhangi bir ayrıntılı şart gerektirmez. Kaymakamlar için hukuk, iktisat, sosyal bilimler mezunları olma şartı, belli yaşı aşmama şartı vardır. Ama valiler için bu şartlar söz konusu değildir. İstisnai memuriyettir. Hükümetler Sayın Cumhurbaşkanlarının onayını almaları halinde uygun gördükleri kişileri valiliğe atayabilirler. Biliyorsunuz Lale Aytaman hanımefendi bir İngilizce öğretmeni olduğu halde Muğla Valiliğine atanmıştı. Geçmişte başka örnekler de oldu ama temel kural şudur. Emanetin ehline verilmesi. İstisnai memuriyettir. Ben istediğimi valiliğe atarım anlayışı inancımız bakımından da kamu hizmetlerinin gerekleri bakımından da keyfi uygulamalardır. O nedenle hükümetler kendilerine verilen yetkinin emanetin ehline verilmesi yönünde olduğunu idrak etmelidirler. Emanet ehli olmayan görevliler, vali de olsa, kaymakam da olsa, hakim savcı da olsa, müsteşar genel müdür, müdür başkan da olsa hem kendileri sıkıntıya düşerler hem de emaneti ehline vermeyen hükümetleri sıkıntılarla karşı karşıya bırakırlar.
Peki Sayın Öner, şimdi Adana Valisi'nin yaptığı bir uygulama daha tartışıldı. Sizin de dikkatinizi çekmiştir o 10 Kasım törenleri sırasında kendisini protesto eden yurttaşları elleriyle işaret ederek polise onları gözaltına alması talimatı verdi. Bir valinin yetkisinde midir acaba böyle bir talimat vermek?
Efendim, ben kendimde böyle bir yetkiyi hiçbir zaman görmedim. Ne kimseyi ağır sözcüklerle itham ettim, ne de alın şunu, getirin bunu, atın onu içeriye tarzında bir davranışım olmadı. Biliyorsunuz gözaltına alma yetkisi savcı talimatıyla olur. Polis ve güvenlik kuvvetleri de gecikmesinde sakınca olan durumlarda duruma el kor, en kısa zamanda adli amir olan savcıya bilgi sunar.
Mülki amiri de bilgilendirir. Ama o andan itibaren olay adli bir olay niteliği almıştır. Tamamen yargının, yargı adına da Cumhuriyet Savcılarının denetiminde, gözetiminde, sevk ve idaresinde olaylar yürür. Yani bir mülki idare amiri polis görevlilerine, emniyet mensuplarına en çok şunu diyebilir: şu kişi hakkında yasal işlem yapın diyebilir. Ama o yasal işlemin mahiyetini Cumhuriyet Savcıları ve Yüce Yargı tayin eder. Sonuçlarını vali tayin etmez, kaymakam tayin etmez, polis Cumhuriyet savcılarına niyabeten onlar adına duruma el kor, savcının talimatıyla hareket edilir. Suç teşkil eden bir durum varsa yargıya intikal ettirilir. Son söz yüce yargınındır.
Peki siz dediğim gibi uzun bir süre Türkiye'de valilik yaptınız. Şimdi bir siyasetçisiniz, bir siyasi partinin milletvekilisiniz. Hani dönüp baktığınızda bu alanda siyasetin valiler üzerinde çok baskısı olduğunu ve bunun değiştirilmesi için bir takım düzenlemelere ihtiyaç olduğunu söyleyebiliyor musunuz? Hani biz bir dönem kendi görev alanınız olması itibariyle de nasıl bakıyorsunuz duruma?
Benim de görevdeyken kaymakam olduğum dönemlerde, vali olduğum dönemlerde çok çeşitli talepler geldi. Değişik güç odakları kendi arzuları doğrultusunda, kendi eğilimleri doğrultusunda, kendi istekleri doğrultusunda tavır koymamı istediler. Bu bana gelen taleplerin hukuka uygun olanlarını yerine getirdim. Bana gelen taleplerden hukuka uygun olmayan hiçbir talebi yerine getirmedim. En son Isparta'daki görevimden alınma nedenim de 6-7 Ağustos 2010'da Yüksek Seçim Kurulu'nun bir kararını Isparta'da uygulamam. O günde Sayın Başbakan'ın Isparta'ya gelmesi, uygulanan bu karardan hoşnutsuzluk duyması ve görev yerimin Isparta yerine 23 ay içinde Kırklareli'ye yönelik yeniden değerlendirilmesi şeklinde oldu. Görev dönemimde inanmadığım hiçbir şeyi söylemedim. İnanmadığım hiçbir evrakı imzalamadım. İnandığımı söylemekten de kimse beni alıkoyamadı. Onun onurunu yaşıyorum.
Ama bir yandan da görüyoruz ki hani pamuk ipliğine de bağlı valiler, yani başbakanın iki dudağı arasında görevden alınabilir, merkeze alınabilir, başka ile tayin edebilir. Dolayısıyla onlar açısından da durum Zor.
Demokratik devlette Filiz Hanım, hukuk devletinde, yasa egemenliği olan devlette valilerin görevleri Sayın Başbakan'ın iki dudağı arasında değildir. Öyle olmamalıdır. Ancak diktatörlüklerde böyle oluyor. Böyle olduğunu esefle görüyoruz. Çünkü valilerle ilgili kararnamelerin altında sadece Başbakan'ın değil, İçişleri Bakanı'nın inhası, önermesi üzerine bütün bakanların imzası gerekir. Yani tapu kadastrodan sorumlu bir bakan da, kültürden sorumlu bir bakan da, kalkınmadan, ekonomiden sorumlu bir bakan da, Milli Eğitim Bakanı, Orman Bakanı, Çevre Bakanı, Ulaştırma Bakanı da imzalamazsa, bunlardan biri imzalamazsa vali atanamaz. Bütün başbakan ve bakanların imzasına karşın Sayın Cumhurbaşkanı onaylamazsa yine valiliğe atanamaz. Ancak şimdilerde görülen uygulama, Sayın Başbakan alın bunu diyor, efendim alıyorlar, verin bunu diyorlar, veriyorlar, şunu vali yaptım diyor, yapıyorlar. Efendim Sayın Cumhurbaşkanı da zaman zaman belki müdahale ediyor. Ancak son olayda Sayın Vali, Sayın Başbakan'ı mı temsil ediyor? Sayın Başbakan tasvip ediyor, valimizi yedirtmeyiz diyor. Şimdi korunması gereken vali, görevini ehliyetle yapan, vatandaşın hukukunu gözeten, makamını kendi şahsi nüfuz yeri olarak görmeyip halka hizmet yeri olarak gören validir. Makamını şahsi nüfuz yeri olarak gören vali olsun, kaymakam olsun, yargıyı, yargı makamlarını şahsi nüfuz yeri olarak gören savcılar, hakimler olsun, hastaneleri kişisel nüfuz alanı olarak gören doktorlar olsun, kışlaları kişisel nüfuz alanı olarak gören askerler olsun, makamlarını kişisel nüfuz alanı olarak gören müdürler, müsteşarlar olsun, hizmet erbabı, emanet ehli değildirler. Bütün bu makam ve mevkiler hizmet için tanınan bir fırsattır. O fırsatı kamu yararına, halkın yararına, hukuk ve demokrasi ilkeleri doğrultusunda kullanmak asıl olan uygulamalardır. Aynı şekilde hata yapmamak bir erdemdir Sayın Öntaş. Ama hata yapılmışsa bu hatadan dönmek de erdemin bir başka boyutudur. Hepimiz insanız, yanlışlar olabilir ama en kısa zamanda içtenlikle o yanlıştan dönüp kime karşı yanlış yapmışsak, kimlere karşı yanlış yapmışsak özür dilememiz lazım ve benzeri hatalardan sakınmamız gerekir.
Şimdi bir yandan da Adana Valisi için çok farklı iddialar da var ortada. Siz de takip ediyorsunuzdur. Neden görevden alınmadığına, Başbakanın onu neden koruduğuna ilişkin bazı iddialar var. Mesela çekmecelerinde bazı dosyalar sakladığı belirtiliyor bazı medya patronlarına yönelik olarak. Hakikaten çok ciddi iddialar da var. Şimdi bir kamu yöneticisi için bu tür iddiaların olması ve bu iddialarla beraber hala o görevi sürdürüyor olması ne ifade ediyor acaba?
Efendim, iddialar olabilir. İddiaların gerçekleri ne ölçüde yansıttığı da önemlidir. Sayın Adana Valimizle ilgili olarak Sayın Başbakan'ın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı döneminde Sayın Başbakan'a yardımcı olduğuna dair iddialar ön plandadır. Başka iddialar da olabilir. Bunların değerlendirmesini yetkili makamların yapması gerekir. Ama en vahim durum bir başka örnekte saklı. Biliyorsunuz Eskişehir Valimiz Ali İsmail Korkmaz adlı bir gencimizi dayaktan kaçarken yakalayan ve öldürenleri kollamaya kalkıştı. O öldürülme olayını çarpıtmaya çalıştı. Bugün de mahkemenin yeri değiştirilmiş. Bunlar da çok vahim durumlar. Valilik sıfatıyla bağdaşmayacak durumlar. Çünkü Sayın Eskişehir Valisi Güngör Azim Tuna arkadaşımız Ali İsmail'i belki kendi arkadaşları öldürmüş olabilirler, polise mal ediyor olabilirler diye bir valinin sorumluluk anlayışıyla, hukuk anlayışıyla, güvenlik anlayışıyla bağdaşmayacak bir yaklaşım sergiledi. Yargının değerlendirmesi gereken konuda kendi öne çıktı. Kameraların bozuk olduğunu söyledi. Sonra o kameralardan silinen bazı görüntüler elde edildi. Buna rağmen hala hatada diretiyor ve mahkemenin yeri niçin değiştiriliyor? Sayın Vali demiş ki güvenlik sağlayamam. Güvenlik sağlayamıyorsan orada vali olarak ne işin var? Seni orada kim niye tutuyor? Valinin temel görevi il sınırları içinde kamu esenlik ve güvenliğini sağlamaktır. Olayın baş hatalılarından biri vali olunca o ilde güvenlik sağlanması gerçekten güçleşebilir. Ama buna neden olanın güvenlik sağlayamıyorum, bunu başka yere alın demesi de bir aczin ifadesidir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin mülki idare amirleri kudretlidirler. Kendilerine polis yardımcı olmaktadır. Kent merkezlerinde, şehirlerde jandarma yardımcı olmaktadır. Bu ikisi de yeterli olmazsa askeri birimleri göreve Davet etme, görevlendirme yetkileri vardır. Bunca yetkiye, statüye, yasaları uygulamak ve uygulatmak yükümlülüğüne karşın ben bu konuda güvenliği sağlayamıyorum diyen bir valinin o ilde işi bitmiştir. Sayın Başbakan'ın da bunun farkına varması lazım. Yıpranan sadece Sayın Vali değil, Sayın Başbakan'dır, hükümettir. Kamuoyunun esenlik ve güvenlik konusundaki kaygıların çoğalmasına Sayın Başbakan da izin vermemelidir.
Öner, çok teşekkür ediyorum efendim değerli katkılarınız için. Çok sağ olun. İyi günler diliyorum size.
Teşekkür ediyorum. Umarız iyi örnekler çoğalır, kötü örnekler azalır efendim.